Vallahi önce son söyleyeceğimi söyleyeyim. Bu iktidar nasıl iktidara geldiyse öyle gider. Gidecektir. Bu konuda benim bir endişem yok. Bir direnç, yani bir fiziki direnç, bir iktidar gücüne dayanan bir direnç göstereceklerini seçimleri kaybettikleri takdirde sanmıyorum. Buna ihtimal vermiyorum. Öyle bir şey olursa zaten Türkiye hiç kimsenin ummadığı, beklemediği bir kaosun ötesi bir karışıklığa doğru gider. Hiç kimsenin kaybedilmiş bir seçimden sonra iktidarın bırakılmamasına temkinli, tahammüllü bir tepkisi olamaz. Bu tepki sert olur ve Türkiye karışır. Dolayısıyla bu ihtimali ben varsaymıyorum ama buradaki tabii kimi açıklamaları da dikkate almak lazım. Bunlar bize bunu düşündürüyorlar. Aslında ben çok tabii bunu bir tehdit olarak algılamaktan çok bir panik, endişe hali olarak açıklanması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi iki tane senin sorunda iki tane farklı yön var. Bir tanesi Soylu'nun açıklaması, yani 14 Mayıs'ın bir tür darbe olabileceği tanımlaması. İkincisi de Mehmet Uçum'un iktidar değişirse bu darbe anlamına gelir tarzı sözleri. Bu sözler ile diğerlerinin üniforma giymesini ya da Hulusi Akar'ın kimi sözlerini birbirinden ayırmak lazım. Bunlar ikinci grup biraz daha zihniyet, biraz daha politika mesajları olarak karşımıza çıkıyor. Ben bu üniformayı oradan başlayalım istersen. Ya da Hulusi Akar'ın Kayseri'deki bir toplantısında vur de vuralım, öl de ölelim gibi sloganlar atılmasını biraz daha militarist bir siyaset izlenmesiyle ve bununla ilgili mesajlarla ilişkilendiriyorum. Birincisinde Tayyip Erdoğan çok açık bir şekilde o üniformayla beraber güvenlikçi, asayişçi, devletçi bir politikanın simgesini üstüne geçirmiş durumda. Artık askeri de kendisinin kontrol ettiğini düşünerek, Cumhurbaşkanı'nın başkomutan olduğunu düşünerek böyle bir mesaj verdiği kanaatindeyim. Nitekim Erdoğan bu seçimlerde geleceğe matuf hiçbir şey söylemiyor. Son derece pasif, dirençli, her zaman kurduğu hikayeyi kuramaz. Sadece her anlamda asayişçi bir defansif hatta duruyor. Bu da onun simgesi diye değerlendirmek gerekir. Buradan yani ıspanaktan yağ çıkarmamak lazım. Erdoğan bir üniforma giydi diye. Diğer taraftan vur da vuralım, öl de ölelim de <clears throat> ülkemizde çok sağ, milliyetçi, faşizan militarist çevrelerin çok bildiğimiz bir sloganıdır. Bu sloganın atılmasında bir siyasi meydan okumak olarak almak bence doğru değil. Bazı şeyleri de çok önemsememek, sıradanlaştırmak lazım ki onlar hakikaten ait olduğu yerlerde ve ait olduğu çaplarda kalsınlar. Dolayısıyla bunları ben böyle bir tehdit olarak algılamıyorum. Ama diğer iki kişi tabii 14 Mayıs'ı darbe gibi tanımlayarak aklımıza birçok faktör getiriyorlar. Nedir bunlardan bir tanesi? Seçimleri kaybetmek bir darbe ise darbeye karşı direnecek bir iktidar tutumu olabilir ihtimalini akla getiriyorlar. Bunun da pek mümkün olmadığını söyledim ama bu iki kişinin konuşmasını önemsemek lazım ya da anlamlandırmak lazım. Bir kere çok açık olarak Mustafa, her iki kişi de kayıp fikrinin üstünden yola çıkıyorlar. Yani 14 Mayıs'ta iktidar değişirse, 14 Mayıs'ı kaybedersek, önce bu vurguların altını çizelim. Bu vurgular biraz onların içinde büyüyen bir kaybetme endişesini, bir kaybetme halini, fiilini bize tanımlıyorlar. Bu açıdan okuduğumuz zaman bir gidiş var. Bu gidişin de olmaması için bir tür yapılan açıklamalar var. Olmaması için ne tür açıklamalar yapılıyor? Şu söyleniyor: bu iktidar o kadar güçlü, o kadar doğru, o kadar Türkiye'yi bağımsızlığa ve geleceğe taşıyan bir iktidardır ki bu iktidar devrilirse, giderse, bu iktidar seçimleri kaybederse bu Türkiye'nin hayrına olmaz, darbe gücünde bir sonuç almış oluruz tarzı insanları direnmeye değil, siyasi iktidara tekrar destek vermeye davet eden ama tehditkar tonu olan bir bakış açısı. Soylu'daki daha da vahim, o onun demokrasiden <clears throat> hiçbir şey anlamadığını da ortaya koyuyor. Ne anladığını ortaya koyuyor diyemeyeceğim çünkü hiçbir şey anlamadığı ortada. Yani farklı eğilimlerin bir araya gelmesini, Amerika'da, Avrupa'da, dünyada Türkiye'nin daha demokratik bir ülke olma beklentisini bir tür Türkiye'ye müdahale, iç ve dış güçlerin bir araya gelmesi ve seçimlerde güçlerini ortaya koyarak mevcut iktidarı yıkma fiili olarak tanımlıyor. Bu tabii zihniyet açısından da son derece vahim. Şimdi bu iki aktörden özellikle birincisini Mehmet Uçum'u aldığımız zaman Orada bir zihniyet ayağının da olduğunu görmek lazım ve bu zihniyet ayağı neden mevcut iktidarın, yani onların iktidarının tek iktidar olduğunu, mutlak iktidar olduğunu onlar açısından bize gösteriyor. Diyor ki Uçum mesela, parlamenter sistem kırılgandır, tehlikelidir. Neden? Çünkü uzlaşma gerektirir. Çünkü farklılıklar arasında diyalog gerektirir. Halbuki Cumhurbaşkanı sistemi hızlı karar vermeyi sağlar. Çünkü bir uzlaşmaya gerek yoktur. Tek adam karar verir. Şimdi bu tür tanımlar doğrunun tek kişi tarafından uzlaşmayla değil, tek kişi tarafından alınabileceğinin varsayımı hepsi faşizanlığa doğru ilerleyen otoriter sistem tanımlarıdır. Bunları bu şekilde deşifre etmek gerekir diye düşünüyorum. Yani Uçum'un ki nasıl bir meydan okuma olabilir? Böyle bir meydan okuma olabilir. Demokratik mantığa, demokratik ilkelere karşı ilkel, otoriter bir tutumu öncellemesi, anlatması olarak ele alınmalı. Bunun ötesinde bunların birer, açıkçası çok uzatmayayım lafı, birer vızıltı olduğunu düşünüyorum. Giden gidiyor. Eğer Tayyip Erdoğan kaybedecekse, ki bana göre öyle, bütün bu sesler bunun endişesi, rahatsızlığıyla ilgilidir ve büyük bir değişim isteğinin karşısında direnç hiçbir anlam Türkiye'de taşımaz diye düşünüyorum. Somut, daha yakın bir tehlike. Diğer söylediğimiz, yani direnmek ve iktidarı vermemek. O demokrasinin her anlamda seçimli otoriterlik bile olsa bittiği an biliyorsun. Yani seçimi kaybedip bayrağı teslim etmemek demek, düzene el koymak demektir. Darbeyi bizzat yapmak demektir. Böyle bir ihtimal aklımızdan bile geçirmeyelim, söz konusu olmaz. Ama diğeri, yani seçimlerde hile yapmak ya da çok yakın bitecek bir seçimin sonuçlarına yasal gücünü, iktidar gücünü, kurumlar üzerindeki hakimiyetini kullanarak itiraz etmek. Bunların hepsi mümkün olabilir. Tabii bunların olması sonuçları nasıl etkiler şu anda çok bilmiyoruz. Ama ben açıkçası kendi düşüncemi bunun üstüne kurmuyorum. Seçimler dendiği zaman yani kazanırız ama bu iktidar bir tür iktidarı bırakmaz mantığı üstüne kurmuyorum. Biliyorsun bugünlerde en çok konuşulan konulardan, duyulan korkulardan bir tanesi bu. Hatta kimi akademisyenler Otoriter faşizan rejimlerin iktidarı hiçbir zaman devretmediklerine dair bazı makaleler yazıyorlar, bazı endişelerini dile getiriyorlar, başka ülkelerden örnekler veriyorlar. Ama Türkiye ile bu Latin Amerika'dan verilen örnekler özellikle çok birbirine benzeyen örnekler değil. Türkiye her şeye rağmen nevi şahsına münhasır bir ülkedir. Demokrasisi ve otoriterlikle <clears throat> yumuşama arasında gidip gelme sarkacı başka ülkelerden farklıdır. Bu ülkede sert otoriter uygulamalar olduğu kadar temelde bir demokratik beklenti, bir seçime dair bir beklenti ve meşruiyet olduğu da ortada. Dolayısıyla bu tür endişeler çok bana manalı gelmiyor. İktidar devredecektir kaybederse diye düşünüyorum. Tek söyleyebileceğim şey, çok yakın olursa oranlar, buralarda Amerika Birleşik Devletleri'nde bile oldu Gore ve Bush seçiminde malum 500 delegenin oyu yüzünden. Oyların yeniden sayılması, seçim sonuçlarının değiştirilmeye çalışılması gibi unsurlar olabilir. <clears throat> Bir başka tehlike de şu tabii, eğer Tayyip Erdoğan başkanlık seçimini kazanırsa ve parlamentoyu muhalefet kazanırsa, Uçum'un verdiği mesajlardan bir tanesi Cumhurbaşkanı'nın zamanında Mitterrand'ın Fransa'da yaptığını yapması, yani feshetmesi iki seçimi de bir kez daha halkı kendisine doğru zorlaması. Ama bana bu tür bir öneri de çok gerçekçi gelmiyor. Çünkü o zaman daha çok kaybetme ihtimali doğabilir. Bu konular, bu tartışmalar önemli. Zihniyetimiz açısından önemli, endişelerimiz açısından önemli. Ama benim siyasi görüşüm, bakışım bunları çok fazla telaffuz etmemek üstüne kurulu. Telaffuz ettikçe korkarsınız, korktukça <laughs> seçim algınız tamamen bunun üstüne kurulur. Hayır, Türkiye'de en azından büyük bir siyasi itiraz dönemi var. Bu siyasi itiraz sandıkta kendisini ifade etmek üzere umarım kuvvetli bir şekilde eder. Umarım birkaç puanın üstünde bir farkla muhalefet kazanır. Bu son konuştuğumuz tartışmalar da kadük olur.